Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yemek deniyoruz. Arkadaşlar aslında herkesin içtiği bir şey. Bu arkadaşlar aldık. Arkadaşlar bugün mutfakta deneyesim geldi. O yüzden mutfakta deneyeceğiz. Öncelikle açarak alalım çünkü açarak açılıyor. Arkadaşlar şu anda kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Bir türlü. Arkadaşlar bir şeyler yarışıyor. Arkadaşlar sonunda ayarlamamız tamam. Böyle bir açacak gibi bir şey aldım. Ve arkadaşlar ürünümüz bu. <laughs> Arkadaşlar şu anda ben ayarladım gibi. Tam bulanık mı gösteriyor? Ya. Böyle bir arkadaşlar içecek. Soda aslında bunu bence içmeyen yoktur bir türlüsünü. Ben ama içmedim arkadaşlar. Neden? Çünkü sürekli ben sodayı sevmiyordum yani. Şimdi açacağız. Köpüklensin istemiyorum bu arada. Arkadaşlar o yüzden böyle bu kalsın. Siz de bekleyin arkadaşlar. Ben bunun hakkında bir annemlere danışayım. Arkadaşlar özür dilerim biraz fazla beklettim ama Mami soda içmeyi biliyor. Pardon, soda açmayı. Yüzün görünmesin kız.
Tamam, gözükmez. Sıkıntı yok.
Evet, sen ben yüzüm.
Migros marka elma aromalı aldık.
Evet.
Deniyoruz bakalım. Ben de hiç denemedim.
Gerçekten böyle kopar diye. Evet. Şimdi biz bunu bir bardağa alıyorum. Ben böyle bardakta deneyeceğim. Anne sen nasıl bardakta deneyeceksin?
Ben de şunu da deneyeyim.
Evet. Annem büyükte deniyor. Öncelikle anne sen soda içtin mi?
Hı?
Sen soda içtin mi?
Hı hı.
Anne sen şöyle çeksene.
Olur.
Dur. Kamera netlemiyor. Arkadaşlar böyle tut. Gel.
Just a moment please.
Evet. Tamam. Tut şöyle. Hayır.
Okay.
Az önceki istediğim gibi böyle. Böyle tutabilir misin?
Tutarım.
Teşekkür ederim.
Are you okay?
Evet.
Okay.
Böyle sodamız var elmalı. Şimdi döküyoruz. Ne kadar dökmem gerekiyor?
Az dök.
Dur koklayalım ilk önce. Elim kokuyor. Gayet iyi bence.
Apple bu da.
Arkadaşlar ben biraz fazla koyacağım. İçemezsem sen iç.
Okey.
Arkadaşlar bitti bu arada. İçinden çok az varmış. Su gibi görünüyor.
Dene bakalım. Ama asitli. Biraz dikkat et. Mineral var. Mineral water.
İlk önce arkadaşlar siz tadın.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ben tadıyorum. Korkuyorum. Beğenmedim.
Gelsin.
Arkadaşlar bunu almayın. Çok asitli. Yani bebişler içiyor bunu. Gerçekten.
Bebişler içmiyor. Sodayı büyükler içer.
Ne kadar.